Geçen yaptığını yapsana yine. Çok mu sevdin? Evet.
Aman
Gel bakalım sen. Hadi.
Kendi evimizde yaşadığımıza bak ya.
Ahmet çok güzel.
Yavaş yavaş.
Çok güzeldi.
İyi bari erken bitti.
Ben bir sigara alıp geleyim bari. Kedicik. Gel bakayım kucağıma.
Kucağına git.
Böyle mi seviyorsun? Evet. Gel bakalım o zaman.
Aha oyun.
Lan oğlum git. Lan çık. Ya ya. Ya hayır.
Demek güreş ha.
Oğlum git. Ruhan hayır. Hayır hayret bir şey git.
Bu ne?
Gelsene bana doğru. Böyle mi? Ne kayın götümü kokluyor, çek şunu.
Bunu bende de böyle oynuyordu. Ne böyle?
Taksana şunu. Ver. Ya, o, hayır, hayır Rohan. Hayır Rohan. Ya oğlum. O senin topun değil.
Sen de aldın. Orası değil, orası değil.
Ne diyor bu kuş ya? Bir boş ver şunu, hadi devam et sen.
Ters yön, ters yön.
Ya bir sustur şunu. Tam üstüne havlu mavlu bir şey at ya. Ay ne dikkatin dağınık. Üf.
Kınayı getir.
Geliyor. Hay be.